Her şeyi yapıyor. Yani o an boş oturduğunuzda, o dizi izlediğinizde, boş aktivite yaptığınızda aslında zihninizi dinlendirmiş olmuyorsunuz. Tam tersi zihniniz çalışmaya, hatta odaklanmış bir şey yapmaktan daha fazla çalışmaya zihniniz enerji harcıyor. Ne olmuş oluyor? Farklı fikirler tekrar tekrar zihninizde gidip geliyor. Birleşiyor, bazıları siliniyor. Daha önce erişilemeyen bu yeni verileri kullanarak daha gelişmiş bir öz farkındalık edinebiliriz. Ve bulunan ortama kişisel bazda uygunluk bilincimiz default network'ün kullanılmasıyla artıyor. Ama bu da, yani bu otomatik pilot halimiz başkalarının daha ne düşündüğünü daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bu da ekibin daha iyi anlamamızın önünü açarken dayanışmanın ve birlik beraberlik ruhunun güçlenmesinde tetikleyici oluyor. Peki gün içerisinde bu otomatik pilotu almamızda ne yapmamız gerekiyor? Yani bunu etkili bir şekilde hani zihnimizi dinlendirirken bile aktif bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Yani aktif bir şekilde dinlendiriyor olmamız lazım. Bunu yapmanın da birkaç yolu var diyor. Birincisi pozitif bir şekilde hayal kurma. Yani şunu demeye çalışıyorum. Zihniniz otomatik pilotu aldığınız zaman da hem size çok yaratıcı fikirler gelebiliyor, hem geçmişteki sorunları iyi analiz edip iyi sonuçlar çıkarabiliyor. Eğer ki bu yaratıcı zihninizin bu otomatik pilotunu iyi bir şekilde beslerseniz uyku anında bile o anki geçmişle ilgili veya o an çalışmış olduğunuz konularla ilgili size inanılmaz yaratıcı çözümler getirebiliyor zihniniz. Ama zihninizin bunun olabilmesi için eğitilmiş, odaklanmış olması gerekiyor. Ve default network'ün, yani bu zihnimizin fabrika ayarını aldığı zamanki zihnimizi aktif bir şekilde dinlendiriyor olmamız ve zihnimizi olumlu şeylerle besliyor olmamız lazım. Diğer türlü çünkü uyuşturmuş oluyoruz zihnimizi ve bir yandan arka plandan olumsuz düşünceler devam etmiş oluyor. Yaratıcı bir şey o açığa çıkmıyor yani. Onu demeye çalışıyorum ve hem de çok fazla enerji harcıyor zihnimiz, harcamaya devam ediyor. Yani uyuşturmadan zihnimizi dinlendirebiliriz. Faaliyetlerle uyuşturmadan yani. Peki nasıl yapacağız bunu? Birincisi pozitif hayal kuracağız. Yapıcı hayaller kurmak. Pozitif yapıcı hayaller kurma dikkatin dağılmasına benzer bir durumdur. Fakat hayal kurmaktan veya kaygılarınızı ısıtıp ısıtıp tekrar düşünmekten farklıdır pozitif hayal kurmak. Gün içerisinde bilinçli bir şekilde pozitif hayal kurmaya başlarsanız yaratıcılığınız ve liderlik beceriniz güçlenecektir. Yani beyninizi yeni baştan şarj edeceksiniz ve bunu yapmanın yolu da basit bir faaliyete girişmekte olur. Örgü örmek, bahçeyle uğraşmak, ağır olmayan metinler okumak gibi faaliyetlere buna örnek gösterebiliriz. Bunlarla uğraşırken zihninizin derinliklerine doğru yol almaya başlarsınız. Ama hayal kururken veya suçluluk duygusu yaratan saplantılı rüyalara dalarkenkinin aksine öncelikle neşeli ve keyifli bir şekilde hayal edersiniz. Ormanda koşmak, bir teknede uzanmak. Sonra dikkatinizi zihninizdeki bu imgeyle birlikte dış dünyadan çekip kendi zihniniz içine yöneltirseniz bir yandan da o basit faaliyet her neyse onunla uğraşmaya devam edersiniz.